Kur'an'ı duvarlardan kalplerimize indirelim. Bu başlıkla ilgili bir anımı paylaşacağım sizlerle. Yıllar önce ziyaret ettiğim bir arkadaşım evindeki bir düzenlemeyle önemli bir hayat dersi vermişti bana. Evin hemen giriş koridorunda altın yaldızlı bir rahle üzerine itinayla yerleştirilmiş Kur'an-ı Kerim dikkatimi çekmişti. Kur'an sayfaları açıktı. Eve giren de çıkan da Kur'an-ı Kerim'in önünden geçiyordu. Arkadaşıma merak edip sordum. Bir dekorasyon fikri olarak yorumladığım için beni utandıran şu cümleler döküldü arkadaşımın dudaklarından. Evimizin bir kuralıdır bu. Eve giren de çıkan da Kur'an'dan bir ayet okur. Önce metnini sonra mealini okuyup tefekkür eder. Kur'an bu yüzden bizim evde hiç kapanmaz dedi. Arkadaşımın bu cümleleri benim için bir hidayet kapısı aralarken zihnimde onlarca farkındalık nurunun ışıdığını da hissettirdi. Öyle ya, bu duruş çok önemli bir sahabi duruşu değil miydi? Kur'an'ın seksene yakın suresini bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından duyarak ezberleyip öğrenen, Kabe'de yüksek sesle okuduğu için Kureyşli nasipsizlerin saldırısına uğrayan ve gerek Peygamberi Zişan döneminde, gerek sonrasında Müslümanlara Kur'an'ın doğru okumayı öğreten Abdullah bin Mesud'un bizlere bıraktığı miras değil miydi bu? O ki Kur'an'ı her zaman açıp okuyabileceğiniz bir yerde bulundurun. Ta ki büyükler okuyup ders alsınlar, küçükler de öğrensinler mirasını bırakmadı mı bize? Lakin günümüzde Abdullah bin Mesud'un bu önemli vasiyetinin yerine Kur'an'ı adeta bir süs eşyası gibi duvarlarımıza asın algısı aldı. Evimizin en ulaşılabilir kısımları süs eşyaları ve teknolojik aletler kuşata dursun. Kur'an'ın bahtına çeyiz sandıklarına hapsolmak düştü günümüzde. En süslü heybelerde çeyizlere, yatak odalarının duvarlarına ya da kütüphanelerin en üst raflarına koyulan bir kitaptır artık Kur'an-ı Kerim günümüzde. Hal böyle olunca Kur'an'ı okuma niyetlerimizin de kıblesi şaşmaya başladı. Büyükler Kur'an okumak için Ramazan'ı, Perşembe gecesi, Cuma gününü ya da cenazeleri beklerken küçüklerin kaderine de yaz tatillerine ve camilere hapsolmuş bir Kur'an algısı düştü. Hayatını Kur'anca yaşasın duasının yerini ardımızdan bir okuyanımız olsun temennisi aldı. Bu yüzdendir ki anlamama üzerine inşa edilir Kur'an okumalarımız. Hiçbir insan hiçbir kitabı anlamamak için okumazken Rabbinin kelamı olan hayat kitabını anlamadan okumayı yeterli görür, görür oldu insan.
Konu çok çocuk terbiyesi olunca da Kur'an'a bakış açımız ne yazık ki değişiklik göstermez. Hayatımızın süsü ilan ettiğimiz Kur'an'ın çocuğa dair neler fısıldadığına sağır kalırız pek çoğumuz. Rabbimizin yarattığı farklı fıtratlarla boyadığı ve emanetçiliğimize bıraktığı evlatlarımızın fıtrat programını yine o fıtratı yazan kudretin kaleminden okumaktan geri dururuz. Başka başka uzmanların çoğu zaman birbiriyle çelişen sözlerini kanun saymayı maharet bilirken asıl kanunu yok saydığımızın farkına bile varmayız. Oysa diğer her rolümüz için olduğu gibi hakkıyla ebeveynlik yapabilmek için de hava gibi her an, yemek gibi, su gibi her gün Kur'an'a ihtiyaç duyduğumuz aşikar. Bilinmezliklerle dolu hayat yolunda kaybolmamak için Rabbimizin rehberliğine gereksiniriz. Zira Allah Celle Celaluhu bizlere Mülk suresinde yaratan yarattığını bilmez mi diye seslenir. Gerçekten de insan Rabbinin çağrısına uyup akıl etse varacağı menzilin Kur'an'dan başka bir yer olması mümkün değildir. Nitekim en basit bir ev aleti alındığında bile ilk olarak kullanma kılavuzuna bakarız. Bir şeyi en iyi bilenin o şeyi yapan kişi olması gerçeği apaçık dururken önümüzde. Pek çoğumuz insanı yaratan ve onu anne babasına emanet bırakan kudretin cümle, cümlelerine yabancı kalırız. Bu yüzdendir ki günümüz tablosunda ne yazık ki yitip giden bir gençliğe dair haberler okuruz. Daha çocuk denebilecek yaşlarda depresyona giren, kötü alışkanlıklar edinen, hatta başkalarının canına kastedebilen evlatlarımız olduğuna dehşetengiz gözlerle nazar ederiz. Son çare olarak kapılarını çaldığımız uzmanların cümleleri de ancak Kur'an'a uyduğu oranda derdimize çare olabilir. Lakin pek çoğumuz bu gerçeği göz ardı edip, güneşte aydınlanmak varken asıl menbaı görmezden gelip mum ışığına methiyeler dizeriz. Gelin, bugün bizim için Kur'an'ı duvarlardan kalplerimize indirme günü olsun. Bugün ona saygımızı duvarlarımıza asarak değil, anlamaya çalışarak gösterdiğimiz bir hayat için şeytanın tozlu vesveselerini üzerimizden silkelediğimiz günün adı olsun. Kur'an her anımızda, her darda kaldığımızda, her sorumuzda danıştığımız hayat kitabımız olsun. Evlerimizde Kur'an, duvarlarda değil, sayfalara açık şekilde her gün okunabilir olsun. Gelin bugün çocuğumuzun fıtrat sırlarını kelamıyla bize fısıldayan Rabbe iltica günümüz olsun. Ne dersiniz sevgili kardeşlerim?